Uşaksporlar Derneği Başkanı Argan Arıcak, geçtiğimiz pazar günü oynanan Fethiyespor Uşakspor maçını değerlendirirken önümüzdeki hafta oynanacak 1461 Trabzon maçını da değerlendirdi.
FM Beton katkılarıyla spor haberleri.
1967 Uşaksporlar Derneği Başkanı Argan Arıcak, hafta sonu oynanan Fethiyespor Uşakspor karşılaşmasını değerlendirdi.
Öncelikle sözlerime başlamadan önce bu dün İstanbul'da gerçekleşen saldırıyı Aşigolar olarak bizler de kınıyoruz. Ülkemizin birlik beraberliğine sıkıntı verecek her şeyin karşısında olduğumuzu biz de söylemek istiyoruz. Maça gelince 3 maçta bir aldığımız 7 puan vardı ligde. Bu iyi gidişat dün Fethiye Spor maçıyla da devam etti. Futbolcu kardeşlerimiz ilk yarıda skoru 2-0 yaptılar. İkinci yarıda skoru korumayı bildiler. Yani takımımız gün geçtikçe iyiye gidiyor. Yani bir galibiyete ihtiyacımız vardı. Onu da zaten içerideki Kırklareli maçında aldık. Futbolcularımızın özgüvenleri yerine geldi. Buradan aldığımız galibiyetle de haftalardır düşme potasındaydık. Bu yukarı ilk defa düşme hattının üstüne çıktık. Bu haftaki maç da çok önemli. Yani Fethiye maçındaki 3 puan bizim için çok iyi oldu. Bizi ligde rahatlattı.
Arıcak, pazar günü oynanacak 1461 Trabzonspor maçı ile ilgili de beklentilerinden bahsetti.
Rakibimiz playoff potasında. Onlar da teknik direktör değişikliğine gittiler. Teknik direktör değişikliğine giden takım ilk hafta bir reaksiyon verir. Onlar da bunu bilincinde. Biz de istim üstündeyiz.
Argan Arıcak, Aşigolarla ilgili olarak da desteklerini hiçbir zaman bırakmasınlar dedi.
Bu sefer maç cumartesi değil, pazar günü. Yani cumartesi yine seyircimiz geliyordu ama pazar günü daha bir iyi oluyor. Yani çoğu kişi çalışmıyor o gün. Pazar günü inşallah tribünleri dolduracağız. Takımımıza desteğimizi vereceğiz. Bu maçtan da 3 puanla alıp ikinci yarıya, yani bu ilk yarının ilerleyen haftalarına daha umutlu gireceğiz. Şunu söylemek istiyorum. En kötü günümüzde bile Aşigolar hiçbir zaman takımını yalnız bırakmadı. Burada Buca Spor maçına yenildikten sonra yine sizin aracılığınızla röportaj verdik. Futbolcu kardeşlerimizle konuştuk. Biz o gün de dedik ki biz yine Aşigolar olarak takımımıza desteğe devam edeceğiz. Her zaman biz varız dedik. Yani şu takımın ayağa kalkmasında tabii ki futbolcularımızın, teknik heyetin, yönetimin payı varsa da Aşigoların da büyük bir payı var. Buradan tüm Aşigo kardeşlerime, abilerime, kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Bu takımı hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Bu hafta da bırakmayacağız. İnşallah 3 puanı Trabzon maçında da şehrimize armağan edeceğiz.
Teşekkür ederim.